Ve bu sene gerçekten Cumhurbaşkanımızın büyük gayretiyle, Sayın hocamızın da özverisiyle, sizlerin de ciddi mücadelesiyle elhamdülillah bu sene 19 maçta yenilmeyerek rekor kırdınız. Bu tarihi bir olaydır. Tarihi bir olaydır. Bir tarih yaşattınız. Sakarya bunları çok özlemişti. Bugünleri çok özlemişti. Biz ortaokul lise yıllarında Sakaryaspor'la büyüdük. Onun şampiyonluklarıyla büyüdük. Çok buradan gerçekten önemli sporcular çıkmıştı. Tekrar sizler çok farklı takımlarda farklı yer olacaksınız inanıyoruz. Burası sizin bir eğitim merkeziniz. Burası sizin bir mektebiniz, bir eviniz. İnşallah sizleri de her yerde Sakaryaspor'da oynayan sporcularımızı Türkiye ve dünyanın muhtelif yerlerinde birer oyuncu olarak görmek istiyoruz. Bu size var, onu söyleyeyim. Bak, bu azim size var. Bu olduğu müddetçe inşallah bizler de sizin sonuna kadar karınca kadarının yanındayız. Yeter ki siz gayret gösterin. Hep beraber inşallah bütün yönetim olarak, hocamız olarak, arkadaşlar olarak, ilçe başkanı olarak hep böyle yanınızdayız. Bilin ki yalnız değilsiniz. Sizin için çok şey göğüsledik be herhalde. Yani 5-6 aydır var ya pişmiş tavuk ne derler, başımıza gelmeyen kalmadı yani. Ama şükürler olsun samimiyetimizle, efendiliğimizle, kibarlığımızla, nezaketimizle, gayretimizle, sizlerin de vermiş olduğunuz bize bu güçle Mevlam Sakarya'ya böyle bir şampiyonluk, yani olsun birinci derecede olsa bir şampiyonluk yaşatmıştır. Onun için her birinizi ayrı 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 tebrik ediyorum. Terlisiniz, zaman almayacağım. Ayrı bir günde beraber olacağız. Birlikte şöyle bir yemekle de.
Biz de başkanımıza sezon başından beri bize vermiş olduğu maddi manevi büyük güç için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, her zaman yanımızda oldu. İnşallah da olacak. Size de ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu 19 maçlık kulüp tarihi rekorunu kırdınız. Bunu 38 maça çıkaracağız. Şüphemiz yok.
İnşallah.
Semih kardeşim de Serkan kardeşim de prime 100 bin lira ekledi. Hayırlı olsun.